Tayyip Bey'in yanına yaklaşamıyoruz diyen adamlar bakanların da yanına yaklaşamıyor.
Hı hı.
Bakanlardan randevu alamayan milletvekili var. Ya bir siyasi partinin genel başkanı var. İsmini vermeyin. Bakandan altı ayda randevu alamadı. Tayyip Bey şöyle dendi. Politik duruşu olmayan bir kabine oluştu. Bu Türk siyasi geleneğinin çok alışık olmadığı bir kabine. Teknokrat kabinesi. Tamam. Ee, Özhaseki, Sayın Özhaseki dışında politik duruşu olmuş. Partide genel başkanlığı yapmış, belediye başkanı olmuş kimse yok. Çoğu yeni bakan oldu. Hani ben şu tombala yapsak, Elif Hanım, Fehmi Bey şu bakan ismi ne deseniz ben üçün dördünün dışında sayacağımı düşünmüyorum.
Evet, sayamıyoruz artık.
Herkes bilir.
Hı hı.
Bunun iyi bir şey. Niye? Bir teknik kadro gibi çalışması önemli. Peki bu teknik kadronun e, otuz bir Mart seçimlerinde sahada ne işi vardı? Sahaya inerek ne kazandılar? Hani ben bunu soruyorum.
Belki de terse çevirdi yani süreci de.
Yani
Olumsuz da bir etki yaratmış belli ki.
tabii tabii bakanları görüyorum hocam. Yani şimdi bakanların illerinde kaybedilen seçim bölgesi. Bakanlara dedi ki Özgür Özel veya Ekrem İmamoğlu bir politik defans olarak gösterdi. on yedisi birden gelmiş dedi. Şimdi on yedisi birden geldi de bazı bakanları tenzih ederim. Kamuoyunda karşılığı ne? Sokakta gitse kimse tanımaz hocam. Ne yaptı? Başkanla medyatik yerlerde fotoğraf çekildi bu.